Evet arkadaşlar, herkese selam. HomekoWorld Legend sunucusundan yeni bir güne merhaba. Arkadaşlar bugün 16 tane kur chest kırdıracağım. Çok güzel bir kutu. İçindekiler şunlar. Şöyle göstereyim. Ruler silahlar atıyor. Trina atıyor. KC'ler falan, takı trinalar. Güzel yani, bayağı güzel kutu. Legend Boss biliyorsunuz bu bal kabağından çıkıyor. Bunu 5'er adet toplayıp gold coin'le bir tane Forgotten Action Box alıyoruz. 3 tane de var normal zaten. Bir de Lil'leri artı 1 deneyeceğiz bakalım. Geçirebilecek miyiz artı 2'ye? Yani yanarsa Lil yok arkadaşlar. Burası boş kalacak. Şöyle takı trinamız da var. İlk önce şu Legend Box'u bir gold coin'le alayım kanka. Onlar bir oraya da kırdıracağız. Aga serverda çok kalabalık ya, şu şey kanadı çıkartayım ya. Gizleyeyim yani kanadı. Şöyle 5 tane koyduk. Bir tane de gold coin koyduk. 5 tane koyduk. Bir tane de gold coin'e koyduk. Çitin. Çitin shell. <laughs> 5 tane koydum. Bir tane de gold coin koydum. Tık. Oo. Blue Dragon aldık. Hemen bakıyoruz aga Blue Dragon'un fiyatına. Çok iyi, çok iyi. Sizce neydir kanka bunun fiyatı? Ulan yine pazar SC yok diye soracaklar ya. Hep sövüyorlar kanka pazar SC almıyorsun diye de vallahi alacağım ya.
Sizce neydir aga bunun şeyi? Fiyatı? Hemen bakacağız. Ulan var ya. İzleyenler hep sövüyor ya pazar SC yok diye. Üf üf 7.5 GB. Çok iyi. 7.5 GB çok iyi kanka. Aga biz kar yaptık baba. Anladın mı? Bu kutuları satmaya değer yani. Kutular kalsın. Çok iyi. Zaten atacağını attı yani. Çok iyi. Hemen şunları bir kırdırayım. Moria NPC'sinden. Ondan sonra takı deneyeceğim. Old Dragon Neck. Abi bunu niye kırmadı ya? Yanlış tıkladık. Çok güzel elf belt aldık. Ulan karıştırmanın sebebi buymuş ya. Güzel aga. Bugün droplar gerçekten güzel. Harbiden güzel droplar aldık. Şunu da hemen bir kırdırayım. Aa, Santa Event var. Santa Event'e de katılacağım aga. Kaç dakika var şu an? Bakıyoruz hemen. 10 dakika var.
Şunu kırayım. Karp attı. Ama artı 5. <clears throat> Şu kutular kalsın aga. Çok iyi oldu bu. Arkadaşlar şu Santa eventine katılmam lazım. Ondan sonra kıracağım kutuları. Arkadaşlar ben şimdi çara rap bastığım için quest görevleri de yenileniyor biliyorsunuz. Şimdi quest görevinin tekini aldım. Şu lavuk da KS atıyor da atamadı. Ne kaldı? Stone Golem kaldı. Stone Golem'i de kestikten sonra 80 görevini yapacağım. Tamam, bu da bitti. Sağ tarafa gidip 80 görevini yapacağım. Şuradan kalkanımızı alalım. Tamam, çok iyi. Megic begimiz yok. Bu biraz kalsın şurada. Diğer görevi de yapalım. Bunları bir artı deneyeceğiz. Artık artı 8 quest'imizi yapma zamanı geldi. Şunları da keseyim bu arada. 70-80 quest atıyor bunlar. Bir de dakikasını tutalım. Bunlar ne kadardan ne kadara çıkıyormuş. DC'de asıl değil ama boş attı. Bunların bir dakikası var da 16.45 diyor. Tam bilmiyorum ne zaman. Atarsa bir tane göstereceğim de DC flash basılı değil, atmıyor herhalde. Şöyle göstereyim. Bunlardan 70-80 quest atıyor.
Yani 70-80 quest kuponu atıyor. O da %50 ihtimal diyorlar. Atmadı. Gidelim, inşallah orası boştur. Aslında yanıma birisini de bulurdum da seri kesmem için. Şimdi uğraşmak istemedim. Birkaç topunda yazdım. Görevi yapmayan falan var mı diye. Genelde çoğu şu an karakterlere herkes rap bastığı için unutuyorlar. Mesela Warrior mi, Asas, yani melee için quest gerçekten önemli. Ama bazı arkadaşlar unutuyor bunu. Şu gelir mi partiye? Gelmedi, o görevi yapmıyor herhalde. 2 dakika gel lan, yardımcı ol lan. Adam hiç dinlemedi bile. 2 dakika yardım et dedim. Çıkacağım birazdan diyor. Lan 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 lan, alamayacağız diye. Ölme lan, ölme lan. Son anda 10K'mızı aldık. Çok uğraştırıyor o. La oğlum ne uğraştırması, gelecektin 2 tane vuracaktın ya. Neyse, gerek kalmadı zaten. Son 2. STR'leri de giyelim de.
Tık aldık. Hadi lan, hadi lan. Düş artık. Hop tık, tamamdır. Hemen gidelim, şu görevi de alalım. Esland'dan. Tamam. Bunu aldık. 5'te de Manesvar var. Saatimiz kaç? Aa, 10 dakika var, tamam, oraya gireriz. Arkadaşlar bunlar Manesvar'dan sonra basalım. Şu an kapatıyorum.
Oha düşmüş. Benimki de düşmüş. Geri çıkın. Geri çıkın.
Burada mayi yapamaz.
Nasıl okçu atmış hazır? Bir anda bir anda atmış. Burayı da. Irk var lan şu okçularda. Hadi 45 vur. Geri çıkmayın bu kadar. Kaçmayın bu kadar geri. Koş ben ileri. Gel de buraya bana. Bana da buraya gel.
Abi beni alsana kanka.
Aldım botu. Yaklaş bana. Yaklaş bana. Yaklaş bana. Yaklaş bana kardeşim. Bak sadece 70 vur. 45 vur hadi yaklaşın. Yürü yürü yürü.
Partiyi sen partiye versene Hakan'ı.
Bu niye bana atmış ki?
Ondan yetişemiyoruz bana.
8'de 8'de.
Sol melekör attım ben. Sağdan koş karşı. Sağdan sola koş karşı tonu doğru yürü. Yürü tonu doğru bana. Yürü tonu doğru. Yürü. Solda bildiğim yere 70 60 vur. Ata yanına sol sol. Ata yanına bunu şuraya. Ata yanına bunu. Ton ton 70. Tonu koş 70 karşıya. Vur birliğe. 70 buraya geç. 70 buraya geç. 70 buraya tek at geri çık. Yapacağım ben kal. Kalk kalk kalk. Hazır ol. Lan şey, bak. Hazır ol kalatıyorum. Hazır hazır. Doldururuz mu?
Bekle attım.
İnfo ver. İnfo verin hazırım diye.
Tamam hazırız.
Sen at kanka, direkt kalın at. Bekleme hazır olmanı.
Hazır aldım kal kanka. Dön ben sol tona. Ananın. Al beni al beni.
Tamam akıl.
Açıl açıl. Ben nasıl öldüm ki kanka siz geldiniz. Pres kaldırabileceğim mi ya da çekebilecek var mı?
Kanka kekon basamadım ki ya, direkt çektiler. Bir kişi var burada. Cuguli.
Ben varım da kanka kaçtığınızda söyleyin çekeyim yani.
Ben oradayım, ben oradayım.
Najaz var işte tek de çeksin sizi.
Çek benim nazar. Tek çek. Öldü. Çek Gökay.
Dur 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 dur. Ananı siktim Nereden geldin?
Kanki.
Dur ben açacağım size vurduracağım adamı da dur.
Aldım kalı.
Ya.
Şuradan tavan hazır.
Tamam.
Vurum.
Zesal içine. Arkanda dara 70 hazır. Dara 70 vur.
Ata kadar ayağına bak kanka. Darayağına bat. Darayağına bat. Ferhat atmışlar hazır arkana. Vur. Ata 45. Ata 45 at buraya gel Z'se bat. Gel burada filmin yapıyor kanka. Bunlar dur buraya kalkıyor. Ya Z'se bat. Z Z Z.
Nacaz'ı tek çeksene.
Safatsanıza gelip kanka 33 niye atıyor? Alo.
Oyna kanka sen orada, ben oynatacağım seni.
Safat'a şurada. Safat'a. Dolanı kes.
Nova.
Efendim aşkım. Vur Nova 70 vur. Ne diyorsun aşkım? Niye <laughs> ağlıyorsun? Z'se bat. Oğlum sabahtan beri senin yüzünden kafayı mı yedin?
Mono bizde mi?
Dur bugün kaç gündür girmiyorum ya.
Bakacağım kanka, bakacağım ben.
Alayım mı Tuna seni?
Kanka çekin yani zaten çektiniz orada siktiniz bütün sinir hayatını alma.
Oğlum ben attırdılar bana amına. Dön adık geri kalk geri 70 bir daha. Buraya.
Kanka gelin siz nereye gidiyorsunuz? Gözünü seveyim şu tona nova atın ya.
60 hazır. Vur 60. Yanı yanı kanka buraya yanı vur. Oğlum bak burada kalk kanka. Burada NP var ha.
Kanka 4 mage oynuyorsun ki sen orada. Bütün mageler bir yerde şu an yani.
Kim nerede?
Ama çek kanka oraya ya. Bana ne amına koyarım magesini ya. Çek oraya çek. Sikerim vururum onu salak gibi uğraşın ya.
Yetti monument galiba. Karus var diyor.
Bana ne?
70 hazır vur ileri. 70 beklet.
Ona gitmedi mi?
Vur 60. Kanka buraya hesaba falan atın. 40 falan atın ben geliyorum. Bilgim var. Şimdi monument düştü galiba Karuslara.
Evet.
<clears throat> Evet sen alın gel ben de kanka. Bak.
Monument bizde.
Gidiyorum. Bizi değil onlar aldı galiba.
Bekle abim, ben alacağım. Alacağım seni buradan, kafana oynat. Kafan 70 bas. Kafan 60 bas.
Arkaya doğru. Yan vur kanka. Yan vur kafana. Zes'a bak. Tamam restore sil ölme bak. Restore sil ölme.
Mono keseceğiz.
Tamam bekle yapacağım ben şimdi hazır. Kanka aldım kalını şuraya şuradan oyna kanka sağ sağ. Hemen cücelerinizi yaparsanız kafana atacak bak.
Sol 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 Melih sol Melih.
Kaç bana kaç bana. Arkada kör attım ben. Kaç bana. Gel bana kanka moment oynayacaksın. Sağ sağda gel benimle. Sağ sağ benimle gel. Sağ sağ benimle gel. Ve sağ şurada kanka kal. Presti. Alamadım. Sol arka mele dönsen kanka bir daha. Sol arka mele gel 70 evet. Vur 70. Ata sol arka mele at 60 at.
Çek çek.
Açıl açıl ölmeyecek. Sen ölümüşsün. Attım ya. Nereye öldün amına koyayım?
Adam vurdu ya oğlum. Tam ben oradayım.
At kalkan eder.
Benim kalım yoktu. Bir şey doğu.
Benim de yok.
Bende var kanka. King size.
Nacaz'ı da çekebilirsin.
King size alıyorum. Buraya alırsın kanka.
Attım.
Hadi oyna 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 oyna. Tekle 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 tekle.
Önlerde vur vur vur. Ananı.
Ananı sikeyim, gene alamadık kanka. Yok geç alıyoruz ya.
Kanka çünkü Nova attığımız yerlerde hep eksiyiz. Bak adam ölmüyor kanka. Sollu gel. Allah böyle tut. Amına kodum oyunun. Şişman da böyle tut agacım. Sol sollu gel. Koş kanka sol sol benimle. Arkam bile atlayacak. Siklet de olur. Gel sol sol benimle. Önüme koş. Yürü sol solu. Kafanı 70 vur. Evet ananı sikeyim senin ben. Uçarak geldi. At geldi bir de. Kaldır kanka. Kaldır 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 kaldır. Bir şeyler denemeyin de.
Beni oynat, beni oynat, beni oynat.
Öldüm amına koyayım. Manamı siliyor ya. Pres alma res. Şey at. Botu kal var mı Botu?
Attım ben buraya kal.
At. Gel bana da sağ sola. Gel bana sağ sola. Gel gel benimle bak.
Arka topluyor.
Gel.
Gitti Hakan herhalde.
Gel. Gel benimle gel. Solu solu gel önüme kanka, devam et. En solu koş. Yürü kanka solu solu yürü. Bizim cücüğün kafaya yetmiş. Devam et. Sağ tona koş ben direkt. Tona koş 70. Tona 70. Evet tona. Vur 70. Tona 60 adamı da tam tona 60. Vur 60. Lan niye demiş değmiyor lan? Yanında vur tona dur bakayım. Değiyor işte. 45. Vur tona 45. Vur. Kavuruyorum hala amına koyayım. Vur lan. Bekle yapacağım şimdi. Ölmeyin ölmeyin bak. Ölmeyin. Ölme. Açıktır ölme. Açıktır ölme. Açıktır ölme. Hazır. Aldım kalı buraya kanka. Buradan tona hazır. Dön. Vur 70 60. Vur tona 3 tona. 3 tona kanka. 3 tona direkt. 3 tona vur. 3 tona 3 tona 3 tona vur vur. Vur. Gel kişilere çıkalım bakayım gel. Gitme bekle, kapı geldi. Kapı geldi. Geri çık, kapı geldi. Geri çık. Körüm yok. Geri çık.
Ton atın, ton at, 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 ben alacağım kal.
Geri çık. Geri çık. Evet sendeyiz.
Bekle.
Dişleri çıkmamız lazım.
Ölmeyeyim. Dışarı mı çıkacaksınız?
Kanka liçi boş ver, liçi boş ver.
Hmm.
Attım tona yere buradan.
Evet tonu 70. Yaklaşan sağ hazır. Vur 70. Yanına vur tonu. Yanına vur. Fer 60 beklet hazır. Vur Fer 60. Atak Fer 45'te.
At ton bir daha, at ton, ölme.
Aynen at tohum. Bu tohumunu oynat kanka. Mono düştüğünde
At ton.
Evet bekliyorum.
Mono'ya gideceğiz kanka. Gerisini kilo oynayacağız anladın mı?
Kimin kalı var çabuk söylesin.
Liçi boş ver.
Hadi king size.
Bekle King, aldım seni hazır. Aldım seni, kal at kanka.
Çiftle. Önüme 70 beklet. Hazır. Vur 70. Atak 2 70. Atak 2 70. Sonra 60'larını vur kanka. 60 vur yan vur.
Hemen tohum atalım kanka bence kekon boşuna gitmesin.
60 vur yan vur. 60 vur yan vur. Evet. At.
At ton, at at at.
Evet kimde var?
Bekle, kimde var söylesin.
Hadi.
Modi hazır.
Info verme bana.
At kanka kafana. Kafana 70 vur, 60 vur.
Senin anası.
Olacak vur, vur, dolacak vur.
Okçular vurdu kanka solunuzdan.
Tamam vur, öldü vur.
Çekebilecek var mı?
Bekle, uçacağım ben.
Link de boşa gitti. Kaçtı bir yere kalattınız ama. Ay.
Buradayım. Kimde kal var?
Bende var çek.
Bekle kanka.
Üçüncüyüz. Gökhan bu da biz. Bende de kal var. Öldün mü?
Öldüm. Bir daha atlayacağım.
Yok mu tek?
Bekle uçtum. Bekle bekle bekle, lişlere çıkıyorum. Açacağım kaldım. Lişlerde bir şey yok bu arada. İçeri giriyorum tekrar.
Al tekli beni de. Gözünü.
Aldım.
Hazır. Tona. Attım kanka. Vur tona. Ananı at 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 kanka çabuk at. Arka.
Zıttım kal tona at 70'ten vur. Tona 60 kanka direkt hızlı. Abi sildi adam içinden ya.
Vur stafflasın şu kafana gibi BP.
Salat kafanızı geri. Ölmeyebiliriz.
Aman koyayım DPS hepimizi kesti ya.
BP'nin çok vurdun lan. İleri atlayınca şu arka tarafa gidelim. Ha bu basan da karlı. Bakın kalmış acaba.